Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de dün liglere daha geçmemiştim ama bugün liglere geçtim. Birinci lige geçtim. Sonra falan filan böyle ödüller aldım. Şimdi de bu videoda sizlerle beraber ikinci lig mücadeleciye geçeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Evet. İlk savaşımız burada. Batık Adası Lig 1. İlk önce yolluyor işte herhalde. Şu arkada şöyle yolluyor. Mega şöyle. Ben de yolluyorum. Bombacı iyiydi. Tamam, Tomruk. Evet, sen yolladım Tomruk. O da Tomruk yolladı. İkinci bunları yollasam ki ben. Hangisini yollasam? Şimdi yavru ejderha şunu yollayayım, sonra mega şövalye, yavru ejderha falan filan böyle sırayla yollayayım. Yavaş yavaş. Sen gel. Cadıyı yolladık. Mega şövalye. Ben de yollayacaktım. Tam oldu. Öfkeyi atalım. O da torunu kaptı. Gök kuleye vuracak gibi. Neyse, sıkıntı yok. Sakin olalım. Sakin ol. Tamam. Büyülü okçu yaptım. Tomruk atan. Bu arada arkadaşlar tomruğu şeyden hatırlatacağım. Buraya hasar vermesi için zaten 80 gibi bir hasar veriyor. Bundan yani 2 iksir harcıyor, fazla iksir harcamıyor. Bence bir sıkıntı yok. Aa, Mega şövalye. Öfke. Bas. Yavru ejderha. Tomruk. Goblin fıçısı.
Öfke. Tomruk. Hadi. Bir tur daha tomruk gelsin. Bir kere daha tomruk atma şansım olsun. Bitecek. Oyun bitecek. 6, 7, 8, 9. Yes. Yes. Aynen. İnşallah 30 kupa verir. Yes be. 30 kupa verdi ve 1-0 kazandım arkadaşlar ve tamama basıyorum. Evet. Bakalım. Kupalarımız geldi. Kupalarımız geldi. Ve ikinci ling mücadelesi olan mücadeleci olan linge, ikinci linge gelmiş bulunmaktayız. Hayırlı olsun diyoruz. Ve video 4 dakika oldu. Neyse. Ve yakında şurada mega kutu var. Bunun için kaç kupa kasmamız lazım? 300, 225 kupa kasmamız lazımmış. Aa, azmış aslında. Üçüncü mücadeleciye çok yakında ona da ulaşacağız. Hiç merak etmeyin. Bak şimdi ikinci mücadele ligine bir başlayalım. Sandık hızlandırılması bir gün 16 saat oluyor. Bakalım. Zafer altını 44 altın veriyormuş. Günde 20 tane. Öyleymiş. Bir sandık gün sandık hızlandırması varmış. Bir gün 16 saat diyor. He, o 16 saat de şundandır. Efsane aranıyordur. Çünkü dünkü videoda daha bunu geçmemiştim. Bir günde 2 ring geçtim. Neyse. Marketim bu şekilde. Falan filan. Evet arkadaşlar, bir de bugün Clash Royale yeni bir özellik gelmiş. Ayna Savaşı diye. Bir de yakında üçlü çekiliş oluyor. O zaman şu Brawl Pass'te 35'e kadar rahat rahat geliriz. Şu anda 11'deyim. Hatta 11. kutuyu da yapacağım. Ha, şimdi açarım inşallah. Haydi bakalım. Savaşalım aynı savaşlarında. Bakalım. Bana bu desteği vermiş arkadaşlar. Büyücü okçu tam. Burada takım diğer o adamda da aynı deste var. Böyle devam ediyor.
İyileştim. Ruhu bastım. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kuleyi verdik. Ama onların da bir kulesini aldık. Bakalım. Ne atam ya? Niye işini atam? Barbar. Barbar yaptık. Kraliyet tutalım zaten.